Ya rica etsem ya. Gerçekten ya.
Üfle, üfle, üfle bakalım ne var ne yok bir görelim.
Gerçekten. Ya var alkol. O yüzden söylüyorum ya.
Tamam bakalım var mı yok mu bakalım.
Var zaten.
Tamam bakalım bir üfle de görelim.
Vallahi üflemiyorum ya.
Üflemezsen ehliyetine 2 yıl el konur.
2.
2 yıl.
Üfle üfle.
Üflersem 6 ay gidecek değil mi?
Üflersen 6 ay alkol varsa.
Öyle bir şey yapayım.
İbrahim abi ya. Var ya. Bir es geçsek olur mu abi? Yalvarırım ya.
Yok yapamıyorum. O şekilde yapamıyorum.
Gözünü seveyim ya.
O şekilde yapamıyorum ben.
Abi yalvarırım ya.
Yalvaracak bir şey yok. Üflüyorsun. Sonuca göre işlem yapacağız. Varsa var, yoksa yok.
Abi vallahi mahvolurum ben ya. İşim bu benim ya.
Yapacak bir şey yok.
O zaman şey yapmayalım. Çıkmayacaksın dışarı o zaman.
Haklısın abi, çok özür dilerim. Vallahi haklısın ya. Ama üflemeyeyim ne olur ya.
Yapacak bir şey yok. Gel.
Üflüyor musun, üflemiyor musun? Son kez soruyorum. Üflemeyeceksen redden işlem yapacağım.
Of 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 of.
İsim ne?
Emre Bey hadi.
Emre. Üfle.
Ağlamaya gerek yok Emre Bey.
Abi vallahi işim bu benim ya. Ama vallahi 6 ay benim
Emre.
Yapacak bir şey yok. O
ağzım bu olay benim ya.
zaman çıkmayacaksın dışarı. Yapacak bir şey yok.
Emre biraz çabuk ol.
Of abi ya. Of.
Hadi üfleyelim.
Üfle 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 üfle. Kesme kesme. Kestin mi olmaz.
Kesiyorsun.
Emre bunun içi dolacak. Üfle.
Abi ya.
Emre seni bekliyoruz. Bak hadi. Tamam. Yok. Kabul etme. Dur. Biraz kuvvet. Çok çok kuvvetli üfle.
Tamam üfledim daha ne?
Üfleyin. Bir derin nefes alın öyle üfleyin.
Çok kuvvetli. Bir tık altını üfle. Biraz yavaş üfle.
Üfle şimdi.
Ben dur diyene kadar üfle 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 üfle. Şimdi kesiyorsun.
Abi kesmedim vallahi normal üflüyorum ya.
Ben dur diyene kadar üfler misin? Tamam bu kadar.
Amınıza koyayım delireceğim şimdi ya.
Kapıyı kapatalım orada.
129 kalk. Emre aracın anahtarını alayım.
Şöyle gidelim Emre Bey.
Anahtar bende de abi.
Şöyle gel.
Bu orada kim oturuyorsa yan koltukta.
Şöyle gel Emre Bey. Benle gel. Gel benimle.